Yolumuz, yolumuz bu kadarmış be kahve gözlüm. Artık, artık tersine akan bir nehir gibi, yıkılmış bir şehir gibi, suya yazılmış, suya yazılmış bir şiir gibi. Adımı unut. Yalnızlığın boşluğunda, sensizliğin sonrasında bil ki, bil ki beş para etmiyor umut. Etmiyor be kahve gözlüm. Etmiyor. Yalan yanlış, kırık dökük yaşadık biz bu aşkı. Erken, erken emekli olduk biz bu sevdadan, biliyorsun. Hep direkten döndü umutlarımız. Hep, hep kendi kalemize attık gollerimizi. Ne acemi bahçıvanmışız. Ne acemi bahçıvanmışız meğer ikimiz. Açmadan, açmadan soldurduk güllerimizi. Açmadan soldurduk be kahve gözlüm. Açmadan soldurduk güllerimizi. Bir, bir değirmen taşı gibi ezip gittin umutlarımı. Şimdi, şimdi yüreğim mutsuzluğun hedef tahtası. Sokaklara sığmıyor bu dev yalnızlığım. Bu cumartesiler. Çığlık çığlığa şiirlerim seni istiyor bana inat.
Gel gör ki, gel gör ki son kurşunu yemiş bu sevdaya yetmiyor şımarık pişmanlıklar. Yetmiyor be kahve gözlüm. Bir, bir isyan faslıdır şimdi bu suskunluğum. Hovardaca harcanan mevsimlere, bu kaçışlara, bu, bu gelgitlere, ömrümüze kesilmiş biletlere isyanımdır, isyanımdır bu acı gülüşüm oysa. Oysa kaç kez sildim senin, oysa kaç kez sildim seni hatırımdan, kaç kez mil çektim o kahve gözlere. Gel gör ki kendime bile geçmiyor artık sözüm. İşte, işte bir kürek mahkumu, işte bir yürek mahkumu. Kapandı yine. Bitmedi bu kara sevda. Bitmiyor. Bitmiyor be kahve gözlüm. Bitmiyor.